Merhabalar, The Search serisinin üçüncü ve final bölümüyle karşınızdayım. İki kere üst üste böyle çizgi roman serisi yaptım. Buna biraz ara vereceğim. Farklı türde videolar yapıp tekrar devam etmeyi düşünüyorum. Bundan sonra da büyük bir ihtimalle Drift serisi gelecek. Başlamadan önce abone olup paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Azula annesinin yolladığını düşündüğü iki kişiye yıldırımla saldırmıştı. Ama Zuko onu durdurmayı başardı. Azula Zuko'ya nasıl bu kadar saf olabildiğini sordu. Bu iki kişiyi annesi yollamıştı ve bunu kimsenin bilmesini istemiyordu. Zuko saf olduğunu kabul etti ve Sokka ve Katara'ya Azula'yı yakalamalarını söyledi. Aralarında dövüşürlerken Aang geri geldi ve kavga etmeyi bıraktılar. Aang buraya tek başına gelmemişti ve yanlarındaki gölden bir anda yüzlerin annesi çıktı. Ursa ve Noren kahvaltı yaparlarken Ursa Noren'in isminin çok ilginç olduğunu söyledi. Çünkü yönettiği oyundaki karakterin ismi de Noren'di. Noren yanlışlıkla Ursa'ya ismiyle hitap ettiğinde Ursa kendisini tanıtmadığını hatırladı ve onu tanıdığını düşünerek oradan ayrılmak istedi ama Noren ona her şeyi açıklaması için izin istedi. altı yaşındayken ona tekme atmış, yüzüne çamura batırmıştı. yirmi yaşındayken de onun kalbini paramparça etmişti. Bu adam yüzü değişmiş olsa da Ursa'nın Ikem'iydi. Yüzlerin annesi kendisini oradakilere tanıttıktan sonra neden onlara görünmediğini söyledi. O kurdunun ona seçtiği yolu kullanırdı hep. Ama bir seferlik Avatar olan saygısından dolayı bu yolu değiştirmiş, onların yanına gelmişti. Yüzlerin annesi her mevsimde sadece bir tane iyilik yapardı. Onlardan ne istediklerini sordu. Ama buradakilerin iki tane istekleri vardı. Bunu ona söylediklerinde ruh cömertliğinin test edilmemesini istedi. Oraya iki kişi daha önce geldiği için Zuko onların hakkı olduğunu düşündü ve onlara yol verdi ama Azula bunun saçmalık olduğunu söyleyip yüzlerin annesine Ursa'ya ne olduğunu sordu. Yüzlerin annesi Ursa'yı hemen hatırladı ve ona verdiği yeni yüzü gösterdi. Bu Noriko'ydu. Avatar takımı kandırılmıştı. Zuko annesinin yanında oturmuştu. Bunu görünce de çok şaşırdı. Azula çoktan harekete geçmişti. Yabancılar Zuko'ya kestirme bir yol gösterdiler çünkü onlara iyi davranmıştı. Yüzlerin annesi orayı terk ederken onu durdurmaya çalıştılar ama başaramadılar. Ikem Ursa'ya eski depo ambarını gösterdi. Her şey eskisi gibiydi. Yani dağınıktı. Ursa gittikten sonra Ikem ölmüştü ama gerçek anlamda değil. Bayağı dağılmıştı. Ikem orayı terk edemezdi. Orası eviydi ama orada öyle acınarak yaşamak da istemiyordu. O yüzden Unutkan Vadi'ye gitti. Vadide güçlü bir ruh vardı. Arada bir oradan geçiyordu. Eğer şanslıysan sana yeni bir yüz veriyordu. Yeni bir kimlik, yeni bir hayat. Ikem yeni bir yüzle geri gelmişti. Ursa'nın karşısında farklı bir yüzle duruyordu. Yani Ozai Ursa'ya yalan söylemişti. Ikem'in yeni yüzü korumuştu. Ikem onu Unutkan Vadi'ye götürmek istedi. Ursa da yeni bir yüz alabilirdi. Ursa sarayda yaşadığı çoğu şeyi unutmak istese de çocuklarını unutamazdı. Yeni bir yüz alıp saraya tanınmadan gidip çocuklarını kontrol edebilirdi ama Ikem'e göre bu hayat yaşanabilir bir hayat değildi. Uzaktan çocuklarını izlemek işkence olacaktı onun için. Ursa bir an önce vadiye gitmek istedi. Yüzlerin annesi oradan ayrıldıktan sonra Aang göle atladı ve onun peşinden gitti. Ruh buna çok sinirlendi ve Aang'i gölden fırlatarak geri ortaya çıktı. Zamanın başından beri titiz bir şekilde çalışıyordu. Ama sanki insanlar o hizmetçiymiş gibi ona emirler veriyordu. Avatar olsa bile yüzlerin annesinin gölüne atlaması oranın saflığını etkilemişti. Bir de bunun üstüne ruhların annesi çocuk gibi azarlanmıştı. Avatar'da olsa insanlar nankör ve küstahlardı. Yüzlerin annesi onları ormandan kovdu. Ursa ve Ikem unutkan vadide uzunca bir süre geçirdiler ve en sonunda kurt ruhunu gördüler. Ursa burada birkaç ay geçirdikten sonra kendisini olması gerektiği yerde hissetmişti. Çok mutluydu. Ikem bir seçenek daha olabileceğini söyledi. Çocuklarını oraya getirebilirdi Ursa. Beraber yaşayabilirlerdi. Ama Uzay'ı tanımıyordu. Sadece onların hayatını değil, bütün şehrin hayatını tehlikeye atardı bu. Ursa yüzlerin annesinden yeni bir yüz istedi ama ruha göre güzel bir yüzü vardı. Neden değiştirmek istiyordu ki? Onda büyük bir acı hissetti. Bu acının sebebi Ursa'nın seçmek istemediği bir hayattan geliyordu. Ruh Ursa'ya hafızasını değiştirme seçeneği sundu. Ursa Ikem'i hatırlayacaktı çünkü o unutmak istediği hayatın parçası değildi. Ama çocuklarını unutacaktı çünkü unutmak istediği hayatın parçasıydı çocukları. Ursa bunu üzülerek kabul etti ve yeni yüzünü aldı. Ikem'le yani Noran'la evlendi. Zuko Azula'dan önce Ikem ve Ursa'nın evine gitti. Beraber oturdular ve Zuko yüzü değişmiş Ursa'ya mutlu olup olmadığını sordu. Bu çok saçma bir soruydu. Tabii ki mutluydu. Olmak istediği yerdeydi o. Olması gerektiği yerde. Zuko bu cevabı duyunca özür dileyerek oradan ayrılacağı sırada Noran yani Ikem, üf, isimler çok karışıyor. Ikem ve Ursa diyeceğim bundan sonra hep. Zuko'yu durdurdu. Gerçeğin er ya da geç ortaya çıkacağını bildiğini söyledi. Ikem Zuko'ya kimliğini Ursa'ya açıklamasını istedi. Zuko Ursa'ya Ateş Lordu ve onun oğlu olduğunu söyledi. Aang ve Katara ormandaki hayvanların onlara saldırmalarından sakınırlarken yüzü olmayan kişinin yüzünün yüz hırsızı Koh tarafından çalındığını anladılar. Yüzlerin annesi bu ismi duyunca hayvanlar hemen sakinleştirdi. Aang'den söylediği ismi tekrar etmesini istedi. Aang ruha yüz hırsızı Koh'u anlattı. Bu yüzlerin annesinin oğluydu. Bu ismi annesi vermemişti ona. Çok uzun süredir ayrı kalmışlardı. Koh annesini çok özlediğinden bütün zamanını yüzleri çalarak geçiriyordu. Ama Aang Koh'u nereden biliyordu ki? Aang daha önceki hayatlarından birinde görmüştü onu. Ama Kuruk'un karısının yüzünü çalmıştı. Kuruk da onu bağışlamıştı. Bu arada Avatar Kuruk'la ilgili yanlış bilgiler varmış hep. Kyoshi'nin kitabında Kuruk'un aslında çok iyi ve fedakar bir avatar olduğu yazıyor. Bunu bana bir takipçim söyledi. Şimdi ismini hatırlamıyorum ama onunla ilgili video yapacağım zaman söylerim. Böyle bir detay var, bakar mısın dedi. Baya kendisi de biliyordu, detay verdi bana. Ben de iyice araştırıp hani güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Neyse, ruhların annesi bunları duyunca yüzsüz adama eski yüzünü geri verdi. Avatar ruha teşekkür etti, çok yardımcı olmuştu ona. Ikem Zuko'dan özür diledi. Önceden bu bilgileri vermesi gerekiyordu.
Ursa'ya ne olduğunu anlatması gerekiyordu. Ursa'ya olanları anlattı ve kendisinin Ikem olduğunu söyledi Zuko'ya. Zuko onu duyunca çok sevindi çünkü o mektupta yazanlara göre Zuko buraya aitti. Gerçek babasının yanında yaşamalıydı. Ikem bunun mümkün olmadığını açıklarken içeri Azula girdi ve annesine eski kızın bir canavar olduğu için mi yeni bir kız çocuğu sahibi oldun dedi. Azula annesini köşeye sıkıştırdı ve her şeyi bitirecekti. Annesi artık onun hayatını mahvedemeyecekti. Ursa hiçbir şey hatırlamıyordu ama eğer Azula'nın dedikleri doğruysa onu yeterince sevmediği için özür diledi. Azula'nın gözleri doldu. Zuko araya girdi ve Azula'yı durdurdu. Azula Zuko'ya neden böyle yaptığını sordu. Azula ikisinin de iyiliği için uğraşıyordu. Sonunda Zuko istemediği tahttan inecekti. Azula da kafasındaki seslerden kurtulacaktı. Azula'nın burada istediği sadece taht değildi yani kafasındaki seslerden kurtulmak istiyordu. Kafasındaki sesleri sürekli annesinin yaptığını düşünüyordu. O öldüğü zaman bu seslerden kurtulacaktı yani. Ama Zuko fikrini değiştirmişti. Taht Zuko'nun kaderiydi. Azula ile araları ne kadar kötü de olsa Azula da onun kız kardeşiydi. Azula gözleri yaşlı bir şekilde oradan kaçtı ve Zuko'ya ağlayarak güçlüyken bile zayıf olduğunu söyledi. Ortadan kayboldu. Aang ruhların annesiyle birlikte oraya geldi ve Ursa'ya eski hafızası ve yüzü geri verildi. Ursa Zuko'dan özür diledi. Onunla konuşması gerekiyordu. Ursa yaptıklarından dolayı çok pişmandı. Hangi anne çocuklarını unutmak isterdi ki? Zuko bu zamana kadar bunların önemli olmadığını söyledi. Artık annesi onun yanındaydı. Annesine mektubu gösterdi ve Ursa bunun gerçek olmadığını söyledi. Bu mektupların yazılmasının iki sebebi vardı. Birincisi Ozai'nin mektupları okuyup okumadığından emin olmak istiyordu Ursa. Yani Ozai'nin mektupları okuduğunu biliyordu, onu kızdırmak istiyordu. Onun duymak istemediği şeyleri yazıyordu mektuba. İkinci amacı ise mektubun Ursa'nın hayalleri olmasıydı. Ursa Zuko'nun Ozai'nin oğlu olmasını istemiyordu. Sevdiği adamın oğlu olmasını istiyordu. Ozai bunu duyunca çok sinirlendi ve Zuko'yu sürekli azarlayacağını, bunun da annesinin suçu olacağını söyledi. Yani Ozai bu yüzden Zuko'ya kötü davranıyormuş. Zuko annesiyle buluştuğu için çok mutluydu ve her şeyi onun ağzından tekrar dinlemek istiyordu. Her şeyi.